Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Arabaya bindim. Özbaktat'a gidiyorum. Özbaktat arkadaşlar Türk marketi ve Apeldoorn'da. Bence tam olarak bilmiyorum ama Hollanda'nın en Türk, en büyük Türk marketi olabilir. Ee, gidelim görelim beraber fiyatlara bakalım. Geçen de gittim arkadaşlar. Ee, burası Apeldoorn'da olduğu için bize yakın. Biz çok gidiyoruz ama mesela geçen çektim bir Özbaktat'ta video. Ee, vlog çektim. Ee, şey dediler. E, bence burası Hollanda'nın en büyüğü olabilir. Çünkü e, başka büyük şehirlerde e, böyle büyük marketler yok ve ucuz fiyatlı olarak. Dedim gidip bir daha bir e, çekeyim e, size, bir daha gidelim beraber bakalım. Çünkü o öbür videomda da yorumlar geldiydi arkadaşlar. Şey e, fiyatları biraz daha bir detaylı çekebilir misin? Bazıları mesela salçanın fiyatlarını, böyle çok alınan şeylerin fiyatlarını, e, peynirin, zeytinin, yağ soruldu, e, yağların fiyatları, salçaların fiyatları falan derken arkadaşlar onları bir daha bir size göstermek istedim. O yüzden arabaya bindim gidiyorum arkadaşlar. Özbaktat'ta e, bakalım fiyatlar ne durumda. Şöyle size fiyatları göstermeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakın narlar kilosu üç buçuk euro. Ha, ayva varmış. Ayvanın kilosu üç buçuk euro. Nasıl güzel şöyle ayvalar. Şöyle armutlardan Türk süperi diyor. Türk armutu diyor. Kilosu üç euro. Kiviler kilosu dört. Şöyle şu değişik meyveden bir tanesi üç buçuk euro. Hiç denemedim. Bir kere bir alıp yemek istiyorum aslında. Şöyle bir meyveden üç buçuk euroymuş bunda bir tanesi.
Çilekler dört buçuk euro. Şunlar böyle dört euro. Bir buçuk euro üzümler. Şöyle kırmızı biberler iki buçuk euroymuş torbası. Burada da böyle alabiliyorsun. Kilosu beş liraymış biberlerin. Bütün biberlerin kilosu beş lira. Salatalıklardan ben alacağım. Kilosu üç euroymuş. Şu küçüklerden alıyorum. Gerçi bunlar da güzel bakın. Güzel de gözüküyor. Kilosu üç euro bunun da. Bu salatalıkların kilosu da iki euroymuş. Böyle bir torbası iki euro. Fasulye, yeşil fasulye bir buçuk euro. Marollar. Bu yirmi beş, bir yirmi beş şöyle. Ondan sonra biber de alacağım ben. Bir tane bakayım. Şöyle biber alıyorum. bir euro seksen beş kuruşmuş. Bunlar da öyle. Bakayım bir tane şundan da alayım bence. Şöyle iki tane alıyorum arkadaşlar. Şöyle aldım. Kırmızı biberler küçüklerden iki buçuk euro herhalde. Bu patlıcanlar da iki buçuk euroymuş. Güzel gözüküyor. Şöyle torbanın içinde. Bakayım. Bundan da alıyorum böyle. Pırasa kilosu iki buçuk. Ha iki yirmi beş pardon. Nasıl güzel gözüküyor hepsi. Şöyle bir şimdi içeri girdim arkadaşlar. Bakın burada sarımsaklar var. Aslında bir tane alabilirim sarımsaktan. Benimkisi neredeyse bitiyor. Şöyle bir tane aldım. Bakalım burada soğanlar bir euro yirmi beş kuruşu torbaları. Bunlar da bir değişik soğan. Şarlotten iki buçuk euroymuş.
Böyle zepseler falan var burada arkadaşlar. Bakmak isterseniz böyle dondurun kamerayı, videoyu bakın. Fiyatlarına falan şöyle bir gösteriyorum hemen burayı. Mantarlar çok güzel gözüküyor. Bakalım burada yine böyle ballar var arkadaşlar. Fiyatları dokuz euroymuş bu Gülcan'ın tahini. Hurmalar. Bakalım arkadaşlar, bakın buradan böyle şey de alabiliyorsunuz. Islak mendil falan, kokulu, limonlu. Başkaları da var, bakın şöyle. Bunlar böyle on bir euro. Sleepy'ler arkadaşlar, Sleepy'ler herhalde da iki yetmiş beş. Bakın burada Sleepy'lerin hepsi iki yetmiş beş. Şöyle göstereyim, bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Bayağı da var. Çaykur yine ucuzlamış, bakın iki yetmiş beş, çok güzel. En sevdiğim çay olabilir. Bunu da güzel diyorlar, hiç denemedim. üç euro yirmi beşmiş. Makarnalar falan var burada arkadaşlar. Şehriye falan şöyle. Bunlardan var benim evde, şimdi almıyorum da bir euro. Makarnalar da bir euro. Değişik çaylar falan var.
Daha söylüyorum arkadaşlar, bu market Türk marketi Hollanda'da Apeldoorn'da. Adresini hemen yazıyorum. Marmara'nın fasulyesi ucuzlamış. Gülcan'ın fasulyesi dört euro. Namlu'nun kırmızı mercimeği iki yirmi beş. Duru'nun üç yirmi beş. Marmara iki elli. Yeşil mercimekler üç elli, üç euro arası değişiyor. Buğday, aşurelik buğday, köftelik bulgur Marmara'nınki iki euroymuş. <coughs> Şöyle bakayım bu tarafta böyle değişik değişik pirinçler arkadaşlar. Her şey var vallahi, her markanın. Tosya'nın pirinci bir kilosu iki yetmiş beş. Evet, iki yetmiş beş. Marmara'nınki iki euro. Tat iki yirmi beş. Ben genelde bunu alıyorum. beş lira iki kilosu. Duru'nun Osmancık pirinç yedi euro. Şöyle salçaların fiyatlarını da göstereyim arkadaşlar. Genelde ben bunları kullanıyorum. Şöyle Öncü'nün tatlı ve acısını iki yetmiş beş.
Ve bakın arkadaşlar, burada salçanın fiyatı bir euro elli kuruş Aqua'nın. Ucuz. Şöyle göstereyim. Normalde bizim Deka'da falan daha pahalıya falan satılıyor. Bayağı burada uygun fiyatlı. Bamya da varmış. iki yirmi beş. Aslında böyle de alabilirim. on euroya geliyor bakın şöyle. Bir buçuk kilodan fazla. Neyse. Bir de şöyle şu minik akvalar var. bir euro yirmi beş kuruş. Çok küçükler. Bakın şöyle elimden göstereyim. <laughs> Bakın burada ucuzlukta bir euro yetmiş beş kuruş. Şöyle filo deeg. Mesela baklava falan yapacaksanız. Güzelmiş. Hazır hamur. Zeytin, siyah zeytin. Burada helvalar falan var. Bakın beş kilosu da dokuz euroymuş. Burada pirincin. Ve arkadaşlar şöyle arabamı aldım, bir şu arkada et sırasına duracağım. Çünkü evde tavuktan kıymam çok az kaldı. Azıcık da gelmişken alayım. Size şöyle etlerin fiyatlarını da göstereyim arkadaşlar. Kalfsbeen met been. Şöyle. Kalfsvlees, dana eti on altı euro. Çok güzel gözüküyor etler. <laughs> Kıyma kilosu on euro. Şöyle etler var. Hi.
Met de shawarma.
Oh ja, ja, ik heb kip gehaald.
Oh, oh.
<laughs>
En een twee zakjes van.
Burada biliyorsunuz arkadaşlar, bakın şöyle sürmeler, zeytinler falan var. Bunların böyle beş yüz gramı yedi euro elli kuruşmuş. Tatlılar sanki böyle Ramazan ayında hep böyle tatlılar da çok mu güzel gözüküyor ne? beş yüz gramı yedi buçuk euro tatlıların. Çeşit çeşit her tatlı var. Yağların fiyatları. Burada diprizden arkadaşlar bir tane salam alabilirim aslında. Sucuğum falan var evde. Bakayım sucukların fiyatları sekiz buçuk euro bu Efe Paşalar, Ege Türk. Bir tane bundan alıyorum. Pastırma, Kayseri pastırması. Bir tane şundan aldım. üç euroymuş.
Yumurtalar yedi euro, altı doksan dokuz, otuz tanesi. Kaymaklar bunlardan var, benim evde çok var arkadaşlar, severim balla yemesini. <laughs> on tane yumurtası iki yetmiş beş. Şöyle büyük bir salça da ucuzlamış on euroya. Şöyle göstereyim. Şöyle peynirlerin fiyatları: Gülcan yedi euro. Piknik üç iki yetmiş beş, Gülcan üç. Aa. Ha, şöyle iki çeşitli varmış, evet görüyorum. Şöyle göstereyim fiyatlarını. Bu arada arkadaşlar Türkiye'den de bakan çok. Bazen böyle fiyatların yanına şey e, hemen Türk fiyatında yazayım. Öyle bir bakabilirsiniz. Şundan neyse almıyorum. Evde var peynirlerim. Şöyle çiğ köfte. Bayağı da arkadaşlar sadece bu markette Türk şeyleri yok. Vallahi dünyanın her yerinden bir şeyler var. Ekmekler, simitler. Bir de arkadaşlar haberiniz olsun, burada şey Ramazan pidesi de çıkartıyorlar akşamları. Tam aslında bilmiyorum saat kaçta çıkıyor pideler. Bakın ben de buradayım. Tam bilmiyorum aslında ama onu ben bir belki sorarım şimdi bir. Sorarsam böyle yanına ekleyeyim, yazayım sizin için de. Ekmeklerin güzelliği. Bu ekmek de hep çok güzel oluyor arkadaşlar. Susamlı bir de.
Arkadaşlar bana yazıyorsunuz fiyatları iyi göster diye. Valla olabildiği kadarıyla fiyatları size iyi göstermeye çalışıyorum. Etiler iki euro mesela. Ama mesela bir dahakine şunun fiyatını bunun fiyatını falan çeker misin diye söyleyin arkadaşlar siz bana, ben de ona göre çekerim. Yani benim gözüme, gözüme çarpanları falan çekiyorum. Bazen hani çok anı, şey e, e, ne alınıyorsa ne ya bilmiyorum arkadaşlar, ben de bazen hangi birini çekeyim. Biskremler, hanım eller, pişmaniyeler her zaman çok güzel. Şöyle çikolatalı falan. Moşiler varmış beş lira. Aa, bu geçen de gösterdim. Bakın bir euro yetmiş beş kuruş Sleepy'nin el sabunu. Güzel gözüküyor. Finishler. Fiyatını göremedim, yazmıyor arkada. Ha, on üç euro, on dört. Şöyle büyük paketleri. Güzelmiş, iyiymiş. Fiyatları, içecekler.
Ne istiyor?
Benim aldıklarım böyle arkadaşlar. İki yağ aldım, salam, sosis, az kıymadan tavuk, biberlerim. Burada arkadaşlar bakın şeker falan almak isterseniz burada çok aşırı çok şekerler var.
Hem bayram alabilirsiniz ama ben mesela Alya'yı da hep buradan alıyorum. Çünkü buradakiler şey hani jelatinsiz olduğu için daha kolay oluyor buradan almak. Mesela Alya hep marshmallow istiyor şu speklerden. Normal marketlerde hiç bulamıyorum. Gelip buradan alıyorum her, her zaman Alya'ya. Bayram için güzel şekerler de varmış. Bakın bunlar da böyle yumuşak şekermiş. Şu da güzel. Çerezler, çerezler de her zaman tabii ki güzel. Evet, eve geldim arkadaşlar Türk marketinden. Şöyle az tavuktan kıyma aldım. Bunlar bir önce poşetleyeceğim, e, dolaba kaldıracağım. O bir de arkadaşlar şey aldım. Sarımsak. Böyle patlıcan aldım. Gördünüz zaten. Salatalık burası. Bu küçük salatalıklar arkadaşlar çok aşırı güzel oluyor. O büyüklerden de güzel oluyor. Ondan sonra iki poşet şöyle biber aldım arkadaşlar. Biberi çok yiyoruz. Orhan da bu aralar çok yiyor biberi sanki. Şöyle sosis aldım. Salam aldım. Alya da ekmeğine salam koymasını çok seviyor aslında. Ben de aslında çok severim salam yemesini arkadaşlar. Fazla almamaya çalışıyorum ama yine de arada alıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra arkadaşlar şöyle iki tane yağ aldım. Bundan aldım. Evde dursunlar. Bunları bir hemen poşetliyorum, kaldırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra şey yapacağım. Özbak'ta fişini vermemişler. Ben de sormadım. Neyse böyle bir kırk kırk bir euro falan gibi bir şey ödedim arkadaşlar. Ve bu sefer böyle e, videomun e, bazı şeylerine böyle bir şey yapın diye, karşılaştırma olsun diye Türkiye'den burası e, bilmek isteyenler vardır. Çünkü Türkiye'den de izleyenler çok arkadaşlar. Böyle bir, bir de Türk fiyatını yazayım yanına. Belki oradan da görebilirsiniz. Hollanda'nın fiyatları acaba uygun mu değil mi? Tam olarak Türkiye'nin fiyatlarını marketleri ben de bilmiyorum. Ama mesela et, e, tavukla kıymanın fiyatı e, on sekiz euro kırk beş kuruş tutmuş. on euro e, kıyma tutmuş. sekiz euro da şöyle Tavuğum tutmuş. Şöyle göstereyim. Bunun fişi var. Bunu böyle ayrı veriyorlar. Bu markette her şey var arkadaşlar. Ee, tatlı mı ararsın, taze ekmek mi ararsın, kasap mı ararsın? Ya her şey var. Bütün ürünler var. Çok büyük bir market. Ee, gelmek isteyenler buyursun gelsin. Burası yine söylüyorum. Apeldoorn'da adresi yazıyorum. Apeldoorn'da arkadaşlar e, Özbaktat diye geçiyor burası. Buyurun gelin derim. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar benim de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Ve arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bir dahaki alışveriş Özbaktat videomda başka bir şeyler görmek isterseniz lütfen bana yazın ya da yorumlara yazın. O zaman dikkat etmeye çalışacağım arkadaşlar. İşte böyle. Bize destek olun. Destek olun arkadaşlar. Abone olun. Yorum yaparsanız da seviniriz. Görüşürüz.